Kevser ablanın isteğini yerine getiriyoruz. Burayı öyle kapatmış ki. Zarbona girin ev. Yahya'nın öğreni. Şöse girin Ara. Çok sonradan yapıldı burası ama so, sonradan yapıldı yaşar mi? yaşar işler bunun işçiliğini yapmıştı yani Mustafa bunu. Şahinler'in ko Bunun bacasında da az bile oynamak evet. Kevser Abla için çekelim mi? <laughs>